Düğmeye bas, kapansın, kullanmam gerektiğinde açayım gibi bir şey. Ne yapıyorsun Mehtap? Şey meselesi var ya, adını sen getir. Hayret ediyordum. Anlayamıyordum yani internette nasıl bir bağlantı kuruyorlar. Merhabalar.
Merhaba, Sveiki.
<laughs> Letonya'ya taşınmamızın üzerinden tam 2 yıl geçti.
<laughs>
2 yılı devirdik. Mehtap'la oturup konuşurken yurt dışına çıkma, yurt dışında yaşama kararımızı bir gözden geçirelim. Doğru bir karar mı verdik? Bize ne gibi faydaları oldu? Herhangi bir zorlandığımız noktalar vesaire gibi konularda bir değerlendirme videosu yapalım ve sizinle paylaşalım istedik. Mehtap benden bildiğiniz üzere 6 ay kadar geç geldi. Ben biraz daha uzun süre ondan uzun süre buradayım. Şimdi öncelikle Mehtap'la başlamak istiyorum. Bakalım Mehtap deneyimini nasıl, bu karar hakkında ne düşünüyor?
Açıkçası ben uzun uzun üzerine düşünmedim. Aklıma gelenleri söyleyeceğim şu anda. Öncelikle çok memnunum geldiğim için. Elbette hani yakınlarımı falan özlüyorum ama Türkiye'den ayrılmak konusunda doğru bir karar verdiğimi hissediyorum. Çünkü bu bir senelik süreç içerisinde hem psikolojik olarak çok rahatladığımı hem de ekonomik olarak da daha iyi, yani Türkiye'de olsaydım yani o hale göre daha iyi bir duruma ulaştığımızı hissediyorum. Negatif şeylerden çok fazla uzaklaşmak bana çok iyi geldi. Ben kısacası mutluyum yani burada olmaktan ve verdiğimiz karardan dolayı da mutluyum.
İş anlamında senin açından bir değişiklik oldu. Haliyle ortamından uzaklaştın.
Şöyle, benim açımdan biraz dezavantajlı bir durum oldu bir tarafıyla. Çünkü mesleğimi burada yapmam biraz zor. Hem haber kaynaklarımın burada olmaması, işte buradaki işleyişleri, süreçleri bilmemem, buranın geçmişine çok hakim olmamam, piyasasına çok hakim olmamam, işte gibi sebeplerden dolayı. Ama bir tarafıyla da ben zaten bir süredir internet üzerinden iş yaptığım için Türkiye üzerinden işleri sürdürüyorum. Ya da işte ben biraz üretken bir insanım galiba. Boş kalmıyorum. Kendime sürekli yeni bir uğraşı buluyorum. Haliyle bu da kısa vadede çok büyük bir sorun olmadı benim için. İleride de büyük ihtimalle bir şekilde çalışmaya başlayacağımı düşünüyorum.
Benim açımdan ne gibi faydaları oldu? İş açısından öncelikle şunu söyleyebilirim. Çalıştığım şirketler hep uluslararası şirket olduğu için ve boyut olarak da ilk çalıştığım şirket 500 binden fazla çalışanı olan bir şirketti. Böyle bir deneyimi her profesyonelin yaşaması gerektiğine inanıyorum. Profesyonel manada bana çok şeyler kattı. İşlerin nasıl karmaşaya, kaosa dönüşmeden bu kadar çok insanın bir üretim içine girebileceğini öğretti bana açıkçası. Diğer taraftan gündemden uzaklaşmak Mehtap'ın dediği gibi kesinlikle çok faydalı. İnsanın hayatındaki yaşam kalitesini direkt arttıran bir şey. Ben buraya ilk geldiğim zaman ilk yaptığım iş ertesi gün, buraya geldiğimin ertesi günü buradan bir hat alıp WhatsApp numaramı, Telegram numaramı değiştirmek oldu. Birçok arkadaş dedi sen ne yapıyorsun bu kadar arkadaş, eş, dost. Dedim ki sadece görüşmek istediğim insanlarla görüşeceğim. Zaten ilişkiler bazında ben çok böyle güçlü bağlantıları olan bir insan olmadığım için benim için çok büyük bir şey olmadı. Hasretlik, bir özlem durumu olmadı. Sadece sevdiğimiz arkadaşlar, ailemiz, bunları özlüyoruz ama bu yılda, 2020 yılında artık görüntülü konuşma, görüşme teknolojileri bu kadar gelişmişken onun da çok büyük eksikliğini hissettiğimi söyleyemem açıkçası.
Tabii biz bu konuda biraz taban tabana zıttız. Ben daha sosyal bir insanım. Ben işte <laughs> biraz Rintint'ine benziyorum aslında. Ah, yeni birisi geldi diyorum. Seviyorum yeni insanlarla tanışmayı ama galiba işte ben de çevremde çok fazla insan olmasından biraz yorulmuşum. Burada o sakinlik de bana iyi geldi açıkçası. Zaten hani sevdiğimiz insanlarla bir şekilde iletişim halinde oluyoruz, görüşüyoruz. Ben bir de mesela kendi adıma şunu fark ettim. Bunu geçen günlerde fark ettim açıkçası. Türkiye'deyken uykuya ben çok geç geçiyordum mesela. Çünkü böyle aklımda bir sürü soru işaretleri oluyordu. İşte işimle ilgili, sosyal ağımla ilgili, yaşadıklarımızla ilgili, işte gündemle ilgili falan. Ve haliyle çok fazla stres yüklendiğimin farkında değildim aslında. Hatta ben böyle çok alakasız bir şey için doktora gittiğimde sizde Kent sendromu var demişti. Ben de hiç kendimi depresif hissetmediğimi söylemiştim ama şey dedi, yani bu rahatsızlıklarınız depresyondan kaynaklı ve dedi işte hani toplu taşıma kullanıyorsanız, günlük olarak metroya biniyorsanız, vapura yetişmeye çalışıyorsanız bu büyük şehirde yaşayan pek çok insana rastlanan bir rahatsızlık. Buraya geldikten sonra bunu yani buraya geldikten sonra ne kadar rahatladığımı hissettim aslında. Mesela uykuya çok kolay geçiyorum. Daha derin ve sağlıklı uyuduğumu hissediyorum. Mesela rüya, rüya görmeye başladım. Yani <laughs> hiç rüya gördüğümü hatırlamıyorum çünkü. Aslında bir sene içerisinde psikolojik olarak ne kadar rahatladığımı fark ediyorum ve ne kadar az stres yüklendiğimi fark ediyorum. İkincisi de doğaya bu kadar yakın olmak. Yani istediğiniz an çıkıp hemen işte civardaki bir göle ya da bir ormana erişebilir olmamız bana çok iyi geliyor. Çünkü ben doğanın içinde olmayı da çok seven bir insanım. İstanbul'da da bunu yapıyordum diyelim.
Ama o şöyle oluyordu. Ekonomik olarak bir kere hani koşulların uygun olması gerekiyor. Çünkü bir yerden bir yere gitmek için cebinde belli bir miktar para olması gerekiyor. İkincisi de ulaşım derdi var. Gitsen bile dönüşte çok telaşlı bir trafikle geliyorsun falan. Haliyle bunlar da bana Letonya'da iyi gelen şeyler oldu.
Ben ekonomik açıdan değerlendirmek isterim bir taraftan da. Türkiye'de ödememiz gereken kredilerimiz vesairemiz oldukça fazlaydı. Çünkü size daha önceden anlattığımız gibi birçok taşınma süreci yaşadık. Bu arada birçok masraflarımız oldu ve haliyle kredi de bu ihtiyaçları karşılamıştık. Euro kazanıp Türk lirasıyla bir şeyleri ödemek gerçekten çok avantajlı bir şey. Hatta geçen Mehtap'la konuştuğumuzda ben buraya ayak bastığımda Euro kuru 4.54 TL'ymiş. Bugün artık 7,5 TL civarına gelmiş durumda. Hatta daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan çok büyük avantajlı. Kazandığınız paranın alım gücünün yüksek olması gerçekten yaşarken sizi bir nebze daha bazı konularda rahat ve güvende hissettiriyor. Örnek vermek gerekirse 2 senedir alışveriş yaptığımız ve gidip gezdiğimiz bütün marketlerdeki fiyatlar ya 10 sent aşağı çıkıyor ya 10 sent yukarıya çıkıyor. Zaman zaman verdiğimiz ve yapılan kampanyaları bir tarafa koyarsak oralarda büyük indirimler de olduğu zamanlar oluyor. Doğanın içerisinde olmak, evet, yalnızlığı, yalnız kalmayı seven bir insanım. Letonya 2 milyon nüfusu olan bir yer ve nispeten büyük bir toprak alan sahibi, toprak dedim yani alan sahibi. Metrekare başına düşen, kilometre kare başına düşen insan sayısı beni gerçekten rahat ettiriyor burada. İstediğim zaman kafamı alıp gidebileceğim, yalnız kalabileceğim bir yer bulmam çok rahat oluyor. Yapışık yapışık ilişkiler yok insanlar arasında. İnsanlar özel hayatınıza ve sizin özel zamanınıza dikkat ediyorlar. Bunu çok arıyordum. Türkiye'de insanlara hayır dediğiniz zaman insanlar size karşı bir tavır koymaya başlıyor. Buraya gelmiş birçok genç profesyonel arkadaşım da bundan şikayetçi olduğunu görüyorum artık. Onlar da yani ne yaşıyormuşuz acaba diyorlar ve birbirimize hayır demeyi de öğrenebiliyoruz zamanla. Geleyim mi abi, dinlenmek istiyorum vesaire gibi birbirimize de bu şeyleri artık söyleyebiliyoruz.
Alan açmayı öğrendik birbirimize. Hani zorunlu bir şeyleri zorunlu olarak yapmak değil de birbirimize saygı duymak, isteklerimize, taleplerimize uymak, bunları öğrendik burada aslında.
Güzel dostluklar da edindik. Ben her zaman için az insan, az eşya, az sorun getirir mantığındayım. Bunu felsefe edinmiş bir insanım. Burada da çok az görüştüğüm insan var.
Yetiyor bana. Mehtap için ilk başlarda sorun olacağını çok düşünüyordum ama o da hızlı bir şekilde geçti, geçiş sürecini atlattı. Şu anda Türkiye'ye dönmek gibi bir fikir aklımızda yok açıkçası. Letonya'da kalır mıyız? Amacımız kalıcı olmak. Ama yarın bir gün daha iyi bir fırsat çıkar, daha iyi bir konum elde ederiz başka bir yerde. Bizim için mekan bağımsızlık aslında esas olan değil mi?
Evet, yani biz bir de hep diğer videolarda da bahsetmiştik ama kolay hareket edebilen bir çiftiz hani kafa olarak da. Yani bir gün daha başka bir alternatif çıkarsa evet Letonya'yı çok sevdik ama düşünebiliriz de gitmeyi.
Geçen bir arkadaş söyledi işte, abi böyle diyorsun da araba aldım falan filan. Bu Letonya'dan arabayı alıp örnek veriyorum Almanya'da kaydettirmek 60 euroya patlıyor. Yani bu Türkiye'ye araba getirmek gibi böyle yüksek yüksek vergiler vesaire gibi bir şey durum söz konusu değil. Avrupa Birliği içerisinde bu durum geçerli. O yüzden hani ev alsanız da mesela belirli bir peşinat verip kira öder gibi gerçekten evinizi alabiliyorsunuz.
Evet, burada mülk edinmek de Türkiye'ye göre daha kolay mesela. Hani belki de Türkiye'de olsa bu kadar hızlı bir şekilde bir araba sahibi bu kadar zamanda olamayabilir bir insan yani. Hani burada araba sahibi olmak.
Zor. Yani daha uzun vadede daha çok borçlanıp o şekilde ancak elde edebilirsiniz ve beyaz yakalılar olarak bizim para biriktirmek gibi bir sorunumuz var. Biz biriktiremiyoruz. Çevremdeki beyaz yakaların %99'unda özel olarak konuştuğumuzda para biriktirmek, birikim yapmak biraz zorlu bir şey. Yaşam şeklimizden kaynaklanıyor. Bazı şeylerden ödün veremiyoruz anladığım kadarıyla. Diğer insanların lüks olarak gördüğü birçok gider bizim için olmazsa olmaz. Hızlı bir internet, Spotify, Netflix, iCloud, Google Drive vesaire dediğin zaman aslında baktığında ayda iki kişi için ya da sınırsız interneti olan bir telefon hattı. Çünkü her zaman her yerde internetimin olması gerekiyor. İnterneti sadece Facebook, Twitter vesaireden ibaret gören, hatta <laughs> çevremde bazı insanlar var. İnternetini kullanmadığı zaman kapatan insanlar vardı Türkiye'de. Hayret ediyordum. Anlayamıyordum yani internetle nasıl bir bağlantı kuruyorlar. Işık, lamba, ampul gibi bir şey herhalde. Düğmeye bas, kapansın, kullanmam gerektiğinde açayım gibi bir şey. Bana, bizim gibi insanlar için, birçok beyaz yakalı için bu düşünülemez bir şey. Yani imkanı yok. Biz her 3-4 yılda bir ekipmanlarımızı yenilemek zorundayız.
Bilgisayarlarımız, telefonlarımız, kameramız vesaire vesaire gibi bunların yan ürünleri.
Çünkü bütün hayatımız oradan dönüyor aslında. İş hayatımız, gündelik hayatımız falan işte bir sürü şeyi internet üzerinden hallediyoruz.
Dolayısıyla yurt dışında bu tarz şeyleri elde etmek daha kolay, daha alım gücü yüksek olduğu için yüzdelik hesaba vurduğunuzda aylık gelirinizin çok küçük bir kısmıyla bir ürün sahibi olabiliyorsunuz, bir mal sahibi olabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, şu anda araba aldık. Ortalama aylık kazancımızın %10'unu oraya taksit olarak ödeyeceğiz, kredi olarak ödeyeceğiz. Türkiye'de bunu yapabilmeniz mümkün değil yani. Çok az insan bu lükse sahip oluyor bence.
Bir avantajı da bence, bilmiyorum ne kadar doğru düşünüyorum ama hani Türkiye'de bankaya elini verince kolunu kaptırıyorsun ya. Hani burada bankacılık işlemleri daha problemsiz. Yani faiz oranlarıydı, işte kredi almaktı falan.
Evet.
Hani çok zaten çok kolay, nasıl diyeyim?
Ya dün bir e-posta geldi, onu anlatayım. Swedbank'tan leasing yaptık arabayı ya. Şey demişler, bu Covid dolayısıyla herkesin giderlerinde, gelirlerinde pardon, düşüşler yaşadığını gördük. Kredilerinizi istediğiniz zaman 6 ay ile 8 ay arasında, 6 ay ile 9 ay arasında uzatabilirsiniz, erteleyebilirsiniz.
Öteleyebilirsin.
Ve bunun için herhangi bir faiz, ek ücret bu hesaplamalar için hiçbir şey ödemeyeceksiniz. Sadece aramızdaki anlaşmanın metni değişeceği için yeni bir metine sahip olacaksınız diye. Mesela bu bile insanı çok güvende hissettiren bir şey. Yani borçlandık, harçlandık, efendime söyleyeyim işte iş güç durumu ne olacak? Zaten böyle çok büyük kaygılarımız tabii ilk başta vardı ama şu anda kalmadı açıkçası o kadar fazla. Burada da hani değerli olduğunu hissediyorsun, tek başına değilsin. Bir karar verdiğin zaman seni destekleyen bir arkanda birileri var. Birileri senin yerine seni düşünüyor. Sadece kendi kendi başının çaresine bakman gerekmiyor.
İşte de kendi güvencesiz hissetmiyorsun. Hani Türkiye'de çok uzun yıllar çalıştığın işlerde bile çıkartılma ihtimalinin yüksek olduğunu biliyorsun ve çok güvende çalışmıyorsun.
Tabii yani.
Ya da maaşın her an düşebilir. İşte sosyal hakların, SGK gibi hakların vaat edildiği gibi yatılmayabilir. Burada bütün bunlar daha oturmuş durumda ve yaptığın her şeyin de karşılığını alıyorsun fazla mesai gibi.
Ha, öyle bir şey yaparsa yani burada öyle bir şey yapmaya kalkarlarsa canları çok yanar. Ciddi yakarlar yani. Özellikle vergi buradaki hemen hemen her şey. Vergi borcunuz varsa vergi borcunuzu ödemezsiniz. Eğer bizim gibi oturum izniyle burada oturan bir insansanız oturum izninizin yanmasına kadar gidebilir. Benzer örnekler var. Geçenlerde arkadaşımız, dostumuz anlatıyordu. Bir İngiliz vatandaşının burada bar sahibi bir İngiliz vatandaşının başına gelmiş.
Benim aslında aklıma takılan bir şey var. Çeşitli araştırmalar okuyoruz. YouTube'dan videolar izliyoruz. Sokak röportajları vesaire. Birçok insanın yurt dışında yaşama istemediğini görüyorum. İlginç bir şekilde. Peki siz bunu izleyen videodaki arkadaşlar, izleyiciler, siz yurt dışında yaşamak ister miydiniz? Şuraya neresi artık bilmiyorum. <laughs> <laughs> Bir anket koyalım.
Şuraya gelecek büyük ihtimalle. <laughs>
Orada soruyu yanıtlarsanız çok seviniriz. Çünkü biz de merak ediyoruz. Çevremizde birçok insan ben yapamam, ben yaşayamam gibi yorumlarda bulunuyor. Bunu sizden de öğrenmek istiyoruz. Bakalım sizlerin düşüncesi nedir? Ne yapalım Mehtap?
Burada bitirelim bence.
Tamam, burada bitirelim.
Sonra kurguda çok zaman alıyor. <laughs>
<laughs> Evet, sorma. Bu sefer bunun kurgusunu da ben yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Videoyu izleyen herkese ciao diyoruz.
Ciao. <laughs> Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.